Gel. Ha, Yıldırım gelsene. Otursana. Yarın sabah büyük bir toplantı olacak. Ee, oraya katılmanı istiyorum.
Tabii ki.
Ne düşünüyorsun?
Bulacağız başkan onları. Bunlar bizim topraklarımızı cenneti vaat ederek kan gölüne çeviriyorlar. Biz de onları bulup hayatlarını cehenneme çevireceğiz. Bulacağız.
Biraz önce telefon geldi. otuzu sivil, on sekizi polis, kırk sekiz kişiye yükselmiş kaybımız. Masum insanlar öldü. Yıldırım masum masum.
Maalesef başkan, biliyorum. O ölüme giden masum insanların gözyaşlarını da bakışlarını da kalbimizde biriktirdik. Bunların hesabını verecekler. Bu arada videoyu inceledik. Haptor'u teşhis ettim başkan. O şerefsiz var bunların arkasında. Para transferini silah almak için kullanacaktır bu. Şimdi doğu sınırında bir yerdedir muhtemelen. Y P G ile ÖSO arasında bir yer hazırlıyordur kendine.
Patlayıcıların İran menşeli olduğunu söylediler. Bu İran'dan yardım alıyor olabilir mi?
Sanmıyorum. Ama böyle konuşmak için erken de olabilir. Belki de oraya gitmemiz gerekebilir.
Ne yapmamız gerekiyorsa bir an önce yapalım. Sana güveniyorum Yıldırım.
Teşekkür ederim başkan. Merak etmeyin. Bana güvenin siz. İzninizle.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım gidelim artık. Güzel.
Hallettiniz.
Evet. Sen de.
Güzel. İyi iş çıkarmışsınız. Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sizin yapacağınız işe! Geri zekalılar. Alo. Ha ha, kriptocular tamam. Tamam tamam, soğuk cüzdan ben de bilgisayara kopyaladım. Tamam, buluşma yerine doğru yola çıkıyorum. Hadi.
Bak Discord'da. Alalım sonra gidelim, tamam mı?
Şimdi ederlerse yani sonuçta bu para aktarımını bir şekilde yapacaklar. Ya başka bir yaparlar. Bence biz bunları takip edelim.
Bravo Ezgi, bravo. Yine doğru söyledin, doğru söyledin de temiz girip çıkmak lazım. Sonra başımıza bir olay gelmesin.
Ya gelmez.
Gelmez, gelmez.
Gelmez.
Tamam, sen ne yapacağız onu söyle.
Şimdi abi ben de flash diski ben takacağım.
Hı.
İnternete girdikleri anda onları takip ediyor olacağız. Diyorum sen çalışırsın yoksa biz bu adamları kaybederiz. Hadi. Çalış ne olur çalış. Çalış.
Diğerini de arabaya koyalım. İlerleyen saatlerde denize atarız.
Ezgi. Ezgi beni duyuyor musun? Ezgi.
Evet.
Ha. Ezgi. Adamlar diğerini aldı. Hadi çık evden.
Hayır ben de meraklı değilim burada durmaya. Çıkıyorum tamam, kolla beni.
Ne yapacağız senin bu pabuç dilini? Hadi hadi kolluyorum seni. Hadi çık.
Yarın orada olacağım. Tamam, tamam çıkarken haber ver. Haydi görüşürüz. Tamam.
Hadi Ezgi hadi. Hadi.
Söyle.
Komiserim şu an takipteyim. Taksiyle ilerliyordu, durdurdu taksiyi. İniyor şimdi taksiden. Telefonuna baktı. Sokağın başında öyle duruyor. Sokaktan içeri girdi. Ne diyorsunuz, takip edeyim mi?
Komiserle mi konuşuyorsun? Bir konuşabilir miyim kendisiyle?
Ver telefonu Ömer, ver.
Komiserim peşime neden bir adam taktığınızı sorabilir miyim?
Benden bir şeyler sakladığını biliyorum.
Yanlış biliyorsunuz. Doğrusu şu. Bombacıyı buldum, sizin de hayatınızı kurtardım.
Ona bakacağız artık.
Sinirlendi biraz galiba. Kolay gelsin. İşimiz var bu komiserle. Sen hala orada mısın ya? Tamam, geliyorum ben şimdi.